Hepinize tekrar merhaba. Uzun bir aradan sonra birlikteyiz. Ama bu benden kaynaklı bir sorun değildi. Teknik bir aksaklıktan dolayı ara vermek zorunda kaldık. Bilgisayarımın çünkü şarj aleti bozuldu. Bilgisayar yoksa montaj da yok <laughs> demektir. O yüzden yükleyemedim ama bu süreçte video çekmeye devam ettim. Bugünse banyoda olmamızdan ve sesin deli gibi eko yapmasından da anlayacağınız gibi bugün saçlarımı ve kaşlarımı boyayacağız. Videomuzun detaylarına geçmeden önce eğer henüz kanalıma abone olmadıysanız gelecek videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olup kanal bildirimlerimi açarsanız çok sevinirim. İlk önce saçlarınızın tamamen güzel bir şekilde tarandığına emin oluyorsunuz. Ardından üzerinize umursamadığınız bir tişört giyiyorsunuz. Bu benim boya tişörtüm. Hem saçımı boyarken hem evimi sağı solu boyarken kullanıyorum. Bu arada yüzümün, vücudumun ya da herhangi bir yerde mavi mavi, yeşilimsi böyle boyalar görürseniz görmezden gelin. Çünkü biraz önce alt katı boyuyordum. Her yerimde boya olabilir. Yıkanmadan şu saçımı da aradan çıkarayım dedim. Saç boyamamıza geçmeden önce şöyle bir şey diyeceğim. Ben saçlarımı yaklaşık olarak 15 yıldır kendim boyuyorum. Saçlarımı sadece ve sadece açma işlemi yapılacaksa ben kuaförde tercih ediyorum. Yani eğer açıcı L'Oreal uygulanacaksa saçlarıma onu evde uygulamayı uygun görmüyorum. Saçlarım pembe kızılken de kendim boyadım. Şu anda da kendim boyuyorum. Şu anda benim saçlarımın rengi çikolata kahve ve tonlarında devam ediyor. Benim 3 tane çok severek kullandığım bu ton var. Bunların hepsi L'Oreal'in Casting Gloss serisindeki boyalar. Zaten soranlarınız çok iyi biliyor. Bunlardan bronz kahve, buzlu kahve ve çikolatalı kahve benim en sevdiğim renkleri. Bunların hepsi içerisinde kızıllık içeren kahveler. Yalnız buzlu kahve ile ilgili şöyle bir uyarı yapmak istiyorum. Eğer saçınızın alt tonu kızıl değilse, yani benim normal kendi saçlarımda bile kızıllık var. İlk boyadığınızda saçlarınızda koyu renk çıkabiliyor. Geçiyor. Biz bugün evde olan boyalardan devam ediyoruz. Evde çikolatalı kahve vardı. Çikolatalı kahve boyayacağız. Ben büyük ihtimalle sadece diplere yoğunlaşıyor olacağım bugün. O yüzden tek bir paket boya yeterli olacak. Eğer saçlarımın hepsini boyamam gerekiyorsa en az 2 paket saç boyası kullanıyorum ben. Yapacağım renge bağlı. Yani kahve tonlarındaysam, eğer rengi komple değiştirmiyorsam 2 kutu yeterli geliyor ama değiştireceksem tabii ki de yetmiyor. Şu şekilde boyanın kremi ve L'Oreal ile birlikte geliyor. Yarı kalıcı ve amonyak içermeyen boyalar. Eğer saçlarınızı ilk kez boyuyorsanız, yani kendiniz evinizde ilk kez boyayacaksanız ve kuaföre gitmiyorsanız, yani normalde kuaförde yaptırıyorsanız, kuaförünüzün size söylenmesini istemiyorsanız yarı kalıcı boyaları kullanmanızda fayda var. Ama bunlar yarı kalıcı olmasına rağmen saçınızda güzel dayanıyor. O yüzden hani Korkunuz olmasa sadece geri dönüşü daha kolay. Yani saçlarınızı kazara çok koyu bir renge boyarsanız birkaç yıkamadan sonra hafif hafif açılmaya başlıyor. Ve eğer kendiniz saçlarınızı ilk kez boyuyorsanız kesinlikle ve kesinlikle 5 numaranın altına çok düşmemeye çalışın. Çünkü 4 numara kestane tonları ile birlikte renkler koyulaşmaya başlıyor ve siyahımsı bir hal alıyor. Bunu istemezsiniz. Yapmayın. Geri dönüşü çok zor o renklerde. 5 ve üstünde kalmakta fayda var. Ama tabii ki de normalde saçlarınızı siyaha boyuyorsanız devam edin. Ona karışmıyorum. Ben normal halde hani ilk kez saçını boyayacaklar için söylüyorum. Pişman olup geri dönmek istediğinizde 5 ve üzerinden <laughs> dönmek daha kolay. Boyayı birleştirdim. Güzelce çalkalayacağım ve saçımı uygulamaya başlayacağım. Eğer boyama işleminde yeniyseniz, ilk kez saçlarınızı boyayacaksanız şöyle bir şey var. Saçlarınızın bu diplerine, kulaklarınıza, kulak arkalarınıza ve ensenize, kollarınıza kesinlikle ve kesinlikle vazelin bazlı, yani vazelin gibi bir krem sürmenize fayda var ki eğer boya bırakırsanız temizlemeniz kolay olsun. Ben boya fırçamı alıyorum. Ben bu tarz böyle geniş ve tok olan boya fırçalarını daha çok seviyorum. İlk olarak saçlarımızı böyle güzelce arkaya <laughs> doğru tarayacağız. Ve saçlarınızın en az 3 günlük yıkanmamış olduğuna dikkat edin. Ben de bayağı yağlı görüyorsunuz ki saçlarınız kendini korusun. Yani saç dipleriniz boyadan zarar görmesin. Ben şöyle diplere süreceğim. Benim saçlarımın hepsi kahverengi olduğu için ben bu şekilde rahat rahat yayabiliyorum. Ama mesela saçlarınızda röfle varsa dip boyası yapmak istiyorsanız kendinize fırçanızın ucuna şu şekilde azar azar alıp bu şekilde dikkatlice de çalışabilirsiniz. Bundan önce benim saçlarımı ben Cape Town'a gitmeden önce boyamıştım. Yani ben genel olarak saçlarımı 2 ayda bir falan boyuyorum. Çok fazla üst üste boya yapmak istemiyorum. Ve genellikle hep ben dip yapıyorum. Yani saçlarımın hepsini boyadığım çok nadir. Şimdi dibini yaptıktan sonra kalan boyayla uç bölümlerine, çünkü hafif böyle cilamsı bir geçiş yapıyorum. O oradaki rengi canlandırıyor zaten. Hop.
Benim elim alışkın olduğu için buralarıma hiçbir şekilde bir vazelin işlemi yapmadım. Ama eliniz alışkın değilse o kremi kesinlikle sürün. Çünkü sonra boyayı çıkarmakla uğraşmak istemezsiniz. Hiç gerek yok yani riske girmeye. Şimdi ön tarafı komple sürdükten sonra saçlarımızı, bak mesela şurayı batırmışım. <laughs> Saçlarımızı ortadan ikiye bölüyoruz. Ah, bir eldiven giyseydim keşke. Dur. Eldivenlerimi giydim. Saçlarımı ortadan şöyle güzelce ikiye ayıracağım. Tam tepe noktasına, yani saçınızın tepesine kadar ayırmaya dikkat edin. Zaten şu anda renkteki geçişi görebiliyorsunuz. Bundan önceki saçlarım benim bronz kahveydi. Böyle daha hava ısındığında bronz kahveyi, kışınsa daha çok buzlu kahveyi çok seviyorum. Arada geçişte de hep <laughs> nedense elim bu çikolatalı kahveye gidiyor. Hazır evde bu varken hiç riske girip boya siparişi vermeyle falan uğraşmadan elimdeki boyayı değerlendireyim dedim. Ama genel olarak en sevdiğim iki boya bu. Birisi L'Oreal'in Casting Gloss'ları, diğeri Igora Royal'ın boyaları. Igora Royal'da eğer aşırı derecede beyaz sorununuz varsa ve renkli boyuyorsanız, yani nasıl diyeyim size, kızıllar, bakır renkleri, turuncular, pembeler gibi yani yoğun pigmentli renkler kullanıyorsanız, hani kahveymiş, doğal tonlar değil, anladınız siz beni. Kesinlikle Igora Royal'a gidin. Yani benim şimdiye saçlarım kızılken benim kullandığım tek boya oydu ve çok memnundum. Ama şimdi kahve boyarken ne bileyim ona ihtiyaç duymuyorum. Bu L'Oreal'in boyaları da iş görüyor. Hem de amonyaksız oluşu kafa derim açısından daha sağlıklı oluyor. Bunu küçük küçük parçalara ayırarak dip bölgenize yoğunlaşarak, ben hep böyle sıkıyorum şu anda. Boyamaya devam ediyoruz. Şimdi arka tarafa geldiğimizde iş birazcık daha değişiyor. Şimdi boyayı hiç sürmediğim bölümü öne doğru aldım. Burada ben boyanın bu ucunu kullanıyorum. Şu şekilde zikzak yaparak bütün uygulama yapmak istediğim yere az miktarda sıkıyorum. Sonra fırçamı alıp Boyamı o bölgeye güzelce yedirdiğime emin oluyorum. Pek bir action yapmanıza gerek yok. Zaten kafanızın arkası. Hele ilk kez dip yapıyorsanız dikkat edin arkalarını boyarken. Birisi varsa evde ondan yardım almakta da fayda var. Ama mesela saçlarınız benim gibi tek renkse arkayı boyarken çok da dikkat etmenize gerek yok. Kimse görmüyor. Eğer fırçayla iyi yemediğine inanıyorsanız boyayı sürüp böyle parmaklarınızla da masaj yapabilirsiniz. Zaten bu boyanın kendi kullanım kılavuzunda parmaklarınızla masaj yapın diyor. Ben sadece fırçayla uyguluyorum. Yine aynı şekilde böyle zikzak yaparak sürüp parmaklarınızı alıp o bölgeye şu şekilde güzelce masaj yapabilirsiniz. Aynı şey. Şimdi benim boyamda dibinde yarısı kadarı halen duruyor. Bunu şimdi özellikle üst bölümlere yoğunlaşarak cila gibi saçlarımı uygulayacağım. Boyamaktan çok bu cila işlemi gibi olacak. Bunu ellerimin arasında böyle yedirip saçlarıma eşit miktarda mümkünce yedirmeye çalışıyorum. Burada çok mükemmel olmak değil amacım. Sadece geçişi sağlayabilmek. Tabii ki de saçlarınız normalde olduğundan farklı bir renge getiriyorsanız, yani benim gibi aynı tonları, nasıl diyeyim, aynı tonları tekrar boyamıyorsanız bu şekilde değil de bu işlemi mesela şöyle küçük küçük parçalar alıp o noktaya güzelce masaj yaparak yedirip kenara ayırıp tekrar yedirmekte fayda var. Öyle yapacağımda da zikzak yaparak böyle boyayı ben uyguluyorum. Sonra şu şekilde yediriyorum. Şimdi bu yedirme işlemini komple yapıp geri geleceğim. Özellikle bu boya için konuşuyorum. 20 dakika bekleteceğim saçlarımda. Sadece dipleri boyadığım için, tekrar bu işlem yaptığım için. Ama ilk kez boyuyorsanız 30 dakikaya kadar bekletmenizde hiçbir sakınca yok. Şimdi sıra geldi kaşlarım. Bu 28 yıkamaya kadar çıkacağı söylenen bir boya. Saçınız eski rengine 28 yıkamadan sonra dönmüyor bu arada. Sadece boya her yıkadığınızda daha da doğallaşarak saçınızdan uzaklaşıyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi sıra geldi kaşlarımıza boyamaya. Kaşlarınızı boyarken saçınıza sürdüğünüz boyanın aynısını kaşlarınıza sürmeyin. Yeterli olmayacaktır, rengi kırılmayacaktır ve büyük ihtimalle çok doğalmış gibi bir etki alamıyorsunuz. Ben saçlarım kızılken kaşlarımı rengini kırmaya başladım. O zaman Igora Royal'ın küllü kumral rengi var. 7.1 mi 8.1 mi ne? Yanlış hatırlamıyorsam. Onu kullanıyordum. O bittikten sonra Gratis'ten bu Koleston'un açık kumral 08 numarasını buldum. Küllü kumral bulsaydım küllü kumral alırdım ama bulamadığım için bundan aldım. Şimdi kaşlarımı ben boyayacağım. Kaşlarınızı boyarken şöyle bir şey var. Bundan 1 santim boyu kadarını şöyle bak. Çok bir şeye ihtiyacınız yok çünkü kaşlarınızı boyayacağınız için çok bir şeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Şu kadar bir boya alıyorum. Bir pincik. Öyle söyleyeyim. Şimdi oksidana geçtik. %20 volümlük bir oksidan kullanırsanız daha iyi. Ama ben de bu saçlarımı kızıla boyadığım <laughs> zamandan kalma Igora Royal'ın bu %30'luk şeyi var. Boyası var. Oksidanı var. Ondan kullanacağım. Bundan da yine bir çay kaşığı kadarını üstüne ekliyorum. Bu normal oksidanlar daha sıvı olacaktı. Bu bendeki oil developer denilen, saçım kızılken kafamı ne kadar korusam diye aldım. Bu arada saçlarım kızılken ben Igora Royal'ın 998 089 muydu? Evet. 089 renklerini karıştırarak kullanıyordum. Bulursam onları da aşağıya linklerim. Bunu güzelce fırçanıza yedireceksiniz. Burada bir kaş fırçası da kullanabilirsiniz. Ama ben bunu kullanıyorum. Şöyle fazlasını ucundan alıp özellikle uç bölümleri şu şekilde teninizi çok boyamamaya dikkat ederek yapıyorsunuz. Açmaya başlayacağız. Mesela kaşlarınız çok seyrekse, kaşlarınızı daha çok doldurmak istiyorsanız, normalde kaşlarınızın rengine yakın bir tonu da alıp bu şekilde boyayarak kaşlarınızın daha dolu gözükmesini de sağlayabilirsiniz. İlla kaşlarınızın rengini kırmak için bu şekilde kullanmanıza lüzum yok. Şimdi bu şekilde boyadıktan sonra aşağıya doğru boyuyorum. İyice dibine kadar girdiğinize emin olun. Kenarlarınız batarsa önemli değil. Bir ıslak mendille hemen düzeltebilirsiniz. Şöyle tarafa doğru ve en son gene düzeltme işlemini yapacağım. Sonra bir peçete ya da ıslak mendil alıp bunu temizliyoruz. Şimdi saçlarımı dediğim gibi 20 dakika bekleteceğim. Kaşlarımı sadece 5 dakika bekletiyorum. Kaşlarınızı 5 dakikadan fazla bekletmek istemezsiniz. Çünkü sararıp böyle kızıllaşabiliyor. Sadece rengi ben birkaç ton kırmak istiyorum. Benim kaşlarım çok siyah olduğu için saçlarımı böyle Kızıl kahvelere, çikolata kahvelere boyadığımda çok soğuk ve koyu kalıyor. Birkaç ton kıracağım. 5 dakika kaşlarımı bekleteceğim. Sonra 5 dakika sonra ıslak bir mendille fazlasını aldıktan sonra duru suyla şöyle durulayacağım. Ben şimdi bunları bekleyip geliyorum. Ve saç boyama işlemlerimizin sonuna geldik. Saçlarım şu anda çok düzgün bir şekilde. Kaşlarımı şimdi almaya gideceğim. Boyadığıma göre kaşlarımı da alabilirim. Video içerisinde kullandığım bütün ürünleri açıklamalar bölümünde sizler için linkli yollayacağım. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.